Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fisher Price'ın Neşeli Piyanosu'nu tanıtacağım. Kutunun üzerinde yazanlara bakalım öncelikle. Bu ürünü 6. aydan 36. aya kadar çok rahat bir şekilde bebeklerimize kullanabiliyoruz. Bize kattığı şeyler ise renkler, şekiller, sayılar, alfabe ve hayvan sesleri olarak göstermiş. Şimdi bu ürünleri birebir ürünümüzde görelim. Ben şu şekilde kutudan çıkartıyorum. Kutuyu kenara alalım ve ürünü incelemeye başlayalım. Öncelikle dış yüzeyini inceleyelim. Burada tuşları var. Burada 4 tane modunun olduğunu gösteriyor. Hoparlörü ve burada da tuşlara bastığımızda yanan ışık yeri var. Burada da açma kapama düğmesi var. 2 tane ses seviyesi var. Arkasını çeviriyorum. Burada da pil yeri var. 3 tane A pille çalışıyor. İlk ürünü aldığımızda içerisinde pilleri oluyor. Bu da çok güzel bir özellik. Yani uğraşmıyorsunuz pille falan. Burası da vidalı olduğu için ayrıca çocuklar için de sağlıklı. Yani çıkartma gibi bir ihtimalleri yok. Ürün de gayet sağlam duruyor. Zaten Fisher Price'ın az çok biliyorsunuzdur Fisher Price'ın kalitesini. Şimdi ürünü açıp bakalım. Şimdi iki ses seviyesi var demiştim. Birincisi biraz kısık ama ikincisi gayet başarılı. Bence ilkinkisi de başarılı. Ben size hemen ilkinkini gösteriyorum. Sonra ikinciyi göstereceğim.
Hadi oynayalım ve öğrenelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z ve alfabe şarkımız A'dan Z'ye. Yuppi!
Evet, bu ilk seviyesiydi. Şimdi ikinci seviyesini dinleteceğim size. O yüzden kapatıyorum. Tekrar açıyorum.
Hadi oynayalım ve öğrenelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z ve alfabe şarkımız A'dan Z'ye. Yuppi!
Evet. Şimdi ilk modumuzda neleri öğretiyor onları anlatayım size. Tuşun üzerindeki renkleri, sayıları ve şekilleri anlatıyor. Hemen basalım birine ve neleri gösteriyor görelim.
Kırmızı,
Renklerle başladı. Tüm renklere basıyorum.
turuncu, sarı, yeşil, lacivert, mor, pembe, mavi,
Evet. Şimdi diğer bir aşamaya geçmek için bastığımız tuşa tekrardan basıyoruz ve bir şarkı çalıyor. Daha sonra da diğer moda geçiyor. Bakın hemen basıyorum.
Sarı.
Tekrar basıyorum.
Daire, kalp, üçgen ve kare yıldız. Altıgen, ay ve dörtgen. Tuşların üzerinde her yerde. <laughs> Senin etrafında nerede?
Evet.
<laughs>
Şimdi şarkımızda şekillerden bahsetti. O yüzden de şekillerden devam edecek sanırım.
Daire,
Evet. Ve şekillerdeki her tuşa bastığınızda arkasından çok hoş bir müzik çalıyor. O yüzden onları tek tek dinleteceğim size.
kalp, Üçgen.
Burada küçük bir detay vermek istiyorum. Buradaki tuşların üzerindeki renkleri hangi renge basarsanız, yani hangi tuşa basarsanız burada da o renk yanıyor. Böylece bir tekrar yapmış oluyor. O da çok hoş. Bakın burada kalmıştı.
Kare.
Yeşil,
Yıldız.
lacivert,
Altıgen.
mor,
Ay.
pembe.
Dörtgen.
Evet. Şimdi eğer burada aynı tuşa tekrar basmazsak her bastığımızda diğer moda geçene kadar bunları tekrarlıyor.
Yıldız. Kalp.
Tekrar aynı tuşa basarsak bu sefer diğer bir moda geçecek.
Evet, hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Tuş. Hadi sayalım, başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Gerçekten çok iyi.
Demek ki şu an şarkımızda sayıları söylediği için sayıları anlatacak bize.
1. La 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 la. 2. 1, 2,
Burada şöyle bir özellik var. Hangi tuşa basarsak önce rakamı söylüyor, daha sonra tekrar baştan sayıyor. O da çok hoş. Bakın.
3. 1, 2, 3,
Böylelikle bir tekrar etmiş oluyor.
4. 1, 2, 3, 4,
Hafızalarda kalmayı kolaylaştırıyor.
5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
İlk modun özellikleri bu kadar. Açıkçası benim çok hoşuma gitti. Yani sayılarda bir tekrar yapıyor, renklerde ışıkla bir tekrar yapıyor. Şekillerde de hafızada kalması için her şeklin ayrı bir müziği var. O da çok güzel. Yani çocuklara öğretmek için, onların hafızalarına dokunmak için çok güzel bir mod ayarlamışlar. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi diğer bir moda geçiyoruz.
Piyano zamanı. En sevdiğim.
Evet.
<laughs>
Bu da piyano bölümü. Zaten her modda kendisi bunu söylüyor. Bu da çok güzel. Basıyoruz hemen. Evet, bu şekilde. Buranınki bu kadar. Piyano sesleri. Yani çocuğunuz burada eğer müziğe yeteneği varsa belki ilk başlangıcı olabilir diye düşünüyorum. Diğer moda geçelim.
Vak vak.
Ördek. <laughs>
Burada da yine ördek sesleriyle piyano sesini birleştirmişler. Burada da çok hoş bir ses tonu oluşmuş. Bakın. Burası da bu kadar. Hemen diğerine geçiyoruz.
Mö. İnek. <laughs>
Yine burada da inek sesleriyle piyano seslerini birleştirmişler. Burası da bu kadar. Şimdi aslında ilk iki mod, yani pardon son iki mod ördek ve inek modunu bana şey geldi. Yani neden bunları koymuş? Hani farklı şeyler koyabilirlerdi, müzik, şarkı koyabilirlerdi diye düşünmüştüm ama bize daha farklı gelebiliyor ama çocuklar ve bebekler bunu çok seviyor. Yani ben kendi bebeğimde gördüm açıkçası, onu söyleyebilirim. Hoşlarına gidiyor. Değişik bir ses olduğu için, hayvan sesleri olduğu için tekrar tekrar dinlemek için basıyorlar. Sürekli buraya çektiklerini gördüm. Çevremde de bu oyuncağı tercih edildiğini gördüm. Yani ben çok beğendim. Tabii ki burada size ürünü anlatıyorum. Sizin tercihiniz. Artık bütün aşamalarını gösterdim. Tercih edip etmemek artık size kalmış. Ben çok beğendim. Renkleri de çok güzel. Sesi de çok güzel. Gayet başarılı. Hoş bir ürün. Dediğim gibi burada hoparlör, burada da ışık sesi var. Onlar da gayet başarılı. Üst tarafta olduğu için. Şimdi bazı ürünlerin altında oluyor hoparlör ve sesi çok az çıkıyor. Ama bunun üzerinde olması bence gayet hoş. Onu söyleyebilirim. Ürünümüzün seçenekleri bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir oyuncak videosuyla daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.